Olay, akşam saatlerinde İnegöl ilçesi, Yenice Mahallesi, Abbasağa Sokakt'a meydana geldi. İbrahim, otuz iki ve Hatice Makarnacı, yirmi yedi, çifti, kızları Zeliha ile birlikte sokakta yürürken, bu sırada bir kişinin yanında bulunan köpeğin saldırısına uğradı. İsmi henüz öğrenilemeyen sahibinin yanından bir anda koşmaya başlayan köpek, Makarnacı çiftinin kızı Zeliha'ya saldırdı. Baba İbrahim Makarnacı kızını köpeğin dişlerinin arasında güçlükle kurtardı. Talihsiz çocuk yüzünden ve boynundan yaralandı. Ailesi kanlar içinde kalan çocuğunu özel araçla İnegöl Devlet Hastanesi'ne götürdü. Yapılan tetkiklerde çocuğun burnunda kırıklar oluştuğu ortaya çıktı. Köpeğin sahibine tepki gösteren öfkeli baba İbrahim Makarnacı, köpek sahibinin yanında saldırdı. Bir köpeği zapt edemedi. Şikayetçi olacağım, dedi. Yaralı çocuk tedavinin ardından taburcu edildi. Başakşehir Alanyaspor maçının ardından Çağdaş Atan Sakarya Nehri'ne düşen genç için arama kurtarma çalışması başlatıldı. iki. Son dakika haber. Spor Burak Elmas, aramızdan ayrılan oyunculara göre transfer şekilleneceksin. Dakika gündem. Kastamonu Bozkurt'un köylerinde sel felaketinin izleri ortaya çıktı. Tedbir amaçlı bir mahalle boşaltıldı. üç yıl önce yaptığı yıkıldı. on yıl önceki A Y A K T A S Ü M E L A M A N A S T I R I N D A sekizinci ayın mahsur kalan tatilcilerin tahliyesi için gelen feribot ilk seferini yaptısın. Dakika gündem. Düşen yangın söndürme uçağında yaşamını yitiren üç Türk personel için tören düzenlendi. Sel felaketinin yaşandığı Ayancık'ta köylere helikopterle erzak taşınıyor. Toplam can kaybı altmış iki O L D U H A S T A N E D E temizlik seferberliği. Dakika gündem. Sel felaketi nedeniyle Türkeli'nde mahsur kalan tatilciler arabalı vapurla tahliye ediliyor. Kastamonu'da sele kapılarak hayatını kaybeden çocuğun cenazesi toprağa verildi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.